1. 2. Sınıf Kimya Ders Kitabı Sayfa 20 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Kimya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 20 aşağıda verilen iyon ve bileşiklerde altı çizili elementlerin yükseltgenme basamaklarını bulunuz. A. KO2 B. HSO3 C. N2O3 C. S2O2 D. K2Cr2O7. Cevap A. 1B 4C 3C 2D 6. 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kimya Ders Kitabı Sayfa 20 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.